Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Allahu ya Mu'in, ya Hannanu ya Mennan, ya Kerim, ya Gaffar, ya Rahim, ya Rahman. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumus siyamu kema kutibe alellezine min qablikum leallekum tettekûn. Sadakallahul azim. Mevlamız Celle Celaluhu tuttuğumuz oruçları, kıldığımız namazları, yaptığımız ibadetleri, hayır ve hasenatı, ameli salihayı dergâh-ı izzetinde kabul buyursun. Cümlemize ilim, amel, ihlas nasip eylesin. Bizi bir an dahi olsa nefsimizle baş başa bırakmasın. Şeytanın oyunlarına kapılmaktan, nefsin hile ve tuzaklarına aldanmaktan Mevlamız cümlemizi, cümle Müslümanları muhafaza buyursun. Muhterem Müslümanlar, namazlarda okuduğumuz duaların manalarından okuyorduk, anlatıyorduk. Amentü duasına geldik. Normalde Amentü duası namazlarda okunmuyor. Namazlarda ama önemli bir dua, imanın şartlarını anlatıyor bize. O yüzden dedik ki Amentü duasını da illa bir anlatmış, zikretmiş olalım. Şöyle başlıyoruz. Amentü iman ettim. Kime? Billahi, Allah'a. Dünkü dersimizde biraz izah etmiştik. Amentü billahi, Allah'a iman ettim. Ve melaiketihi, meleklerine iman ettim. Ve kütübihi, ve kitaplarına iman ettim. Ve rusulihi, peygamberlerine iman ettim. Burada muhterem Müslümanlar, dünkü dersimizde ilk üç maddeyi biraz genişçe anlatmıştık. Yani Allah'a iman, meleklere iman, kitaplara iman. Şimdi ise peygamberlere iman, buradan yine böyle izahlı bir şekilde anlatmış olalım. Peygamberlere iman, Kur'an-ı Kerim'de 25 tane peygamberin ismi var. Adem Aleyhisselam'dan başlıyor peygamberimize kadar 25 tane. 3 tane daha isim var ki bunların peygamber mi yoksa veli mi olduğu, Allah dostu mu olduğu şüpheli. Kimdir onlar? Üzeyir, Lokman, Zülkarneyn. 3 isim. Biz bunların peygamber olmasına binaen yine aleyhisselam diyoruz. Yani Üzeyir aleyhisselam, Lokman aleyhisselam ya da Zülkarneyn aleyhisselam, yine bu şekilde söylüyoruz. Peki acaba peygamberler, Allah'ımızın gönderdiği peygamberler bu isimlerle mi sayılır? Tabii ki değil. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme sordular. Efendimiz 124 bin peygamber geldiğini anlatıyor. Yani diyar diyar, nesil nesil Memleket memleket Allah Celle Celaluhu kullarını unutmamış. Erhamur Rahimin, merhametlerin en merhametlisi. Allah kullarını yarattı ama yani kıyamıyor kullarına. Kullarım öğrensinler, bilsinler de kendilerini cehennem azabından muhafaza etsinler diye kıymetli müminler işte binlerce peygamber göndermiş. Mesela bakıyoruz, Hint kültürüne bakıyoruz, Çin kültürüne bakıyoruz, ondan sonra Mezopotamya kültürüne bakıyoruz, işte Mısır kültürüne bakıyoruz. Önceki insanların tabletleri var, böyle yazmışlar, eski yazıtlar. Bakıyoruz o eski kültürlerde hep ortak unsurlar var. Yani bakın Çin nerede, Mısır nerede? Yani anlaşılıyor ki hepsine peygamber gelmiş, hakkı hakikati anlatmışlar. O haktan ve hakikatten bir şeyler almış her millet. Ama daha sonra bu neye benziyor? Şuna benziyor. Mesela diyelim ki burada bir mum yaktık. Mumun ışığı şimdi burayı aydınlatıyor. Kapattık lambayı, bütün lambaları kapattık. Gece. Şimdi mumun yanındayken etraf aydınlık mı? Aydınlık. Mum aydınlatıyor. Ama şimdi mumdan uzaklaşın şimdi. Mumdan uzaklaştıkça uzaklaştıkça gecenin bir vakti. İlla ki onun ışığı kaybolacak mı? Kaybolacak. İşte peygamberler geliyorlar, kendi dönemlerini aydınlatıyorlar. Ondan sonra ama işte nesil nesil peygamberlerden uzaklaştıkça insanlar yine şeytanın ve nefsin oyunlarına geliyorlar. Haktan, hakikatten uzaklaşıyorlar. İşte Mevlamız Celle Celaluhu Peygamber Efendimiz'e kadar böyle diyar diyar, nesil nesil, zaman zaman peygamberlerini göndermiş. Bizim peygamberimiz son peygamber. Şöyle buyuruyor bizim Efendimiz de aleyhissalatü vesselam, peygamberimiz de benim ümmetimin alimleri İsrailoğullarının peygamberleri gibidir. Mesela baktığımız zaman Mevlamız nesil nesil peygamber göndermiş. Yani 100 yılda bir peygamber göndermiş. Mesela İbrahim Aleyhisselam'a bakıyoruz. İbrahim Aleyhisselam'ın yani hemen arkasından Lut Aleyhisselam gelmiş. Hemen arkasından İsmail Aleyhisselam gelmiş. Hemen arkasından İshak Aleyhisselam, Yakup Aleyhisselam. Bakın hemen arkasından. Ama bizde Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam son peygamber. Aradan 1400 yıl geçti. İşte Efendimiz buyuruyor ki Aleyhisselatü Vesselam, benim ümmetimin alimleri İsrailoğullarının peygamberleri gibidir. Yani ne yaparlar benim ümmetimin alimleri? İşte tecdid ederler. Yani insanlara hakkı, hakikati anlatırlar. Ondan sonra irşad ederler, tebliğ ederler. Onlar yerinde duramazlar diye Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam böyle bize beyan ediyor. Peki ve melaiketihi ve kütübihi ve rusulihi vel yevmil ahiri. Hani tek tek sayıyoruz. Allah'a inandım, meleklerine inandım, kitaplarına inandım, peygamberlerine inandım. Şimdi ise ahiret gününe inandım. Ahiret günü kıymetli müminler hepimize malumdur. Yani hesabın görüleceği gün. Yani bir Müslüman şuna inanır. Yaptıklarım bu dünyada yanıma kar kalmayacak.
Bu dünyada yaptıklarım yanıma kar kalmayacak. Elbette bana bir gün bunların hesabı sorulacak. Şimdi zaten bir insan böyle düşündüğü zaman muhterem Müslümanlar, kıymetli müminler, yani ona polis, jandarmaya gerek yok yani. Yani beni gören var, Allah görüyor, melekler yanımda, sağımda solumda sevapları yazıyor, günahları yazıyor. Bir de üstüne üstlük ben ahirete de iman ettim. Yaptıklarım yanıma kar kalmayacak. Eğer birine zarar verdiysem, birinin işte malını gasp ettiysem, yalan söylediysem, sahtekarlıkla birisinin malına göz diktiysem, hiçbiri yanıma kar kalmayacak. Aldattıklarım, söz verip sözünde durmadıklarım, işte kalp kırdıklarım. Şimdi bir insan böyle düşünse, yani ahiret var, hepsi tek tek sorulacak. O zaman polise de gerek yok, jandarmaya da gerek yok. Var mı bunun örneği? Var. Bakın İslam tarihine baktığımız zaman gerçekten böyle. Mesela 1850'li yıllarda o zaman Makedonya İslam memleketi, yani İslam memleketi derken Osmanlı'nın sınırları içerisinde orada bir ticaret mahkemesinden bahsediyorlar. Şu anda var zaten değil mi? Ticaret mahkemeleri. Diyor ki Osmanlı'ya tabi rapor gönderiyorlar. Aylık raporlar gönderiyorlar İstanbul'a. İstanbul başkent. Ondan sonra 6 ay boyunca, hem de 1850'li yıllar muhterem Müslümanlar, yani az çok hepimiz biliyoruz, duymuşuzdur. Yani artık ekonominin Osmanlı'da bozulduğu yıllar yani. Kanuni Sultan Süleyman döneminde zirvedeydi. Ondan sonra yavaş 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 işte böyle yavaş yavaş bozuldu 1850'li yıllar. Diyor ki 6 ay boyunca hiçbir dava gelmemiş mahkemeye. 6 ay boyunca. Ve İstanbul ondan sonra oradaki görevlileri, işte hakim, katip, oradakiler diyor ki siz orada boş boş oturuyorsunuz. 6 ay boyunca bir tane bile dava gelmemiş. Biz sizi diyor oradaki ticaret mahkemesini feshediyoruz. Üçünüze veya 4 kişi kimse oradakiler. Ben 3 diye hatırlıyorum rakam. Ondan sonra onları İstanbul merkeze çekiyorlar. Bak örnek var yani. Örnek var. Mevlamız Celle Celaluhu işte bu imanı, bu hassasiyeti bizlere de nasip eylesin. Zaten Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman genelde Allah'a imandan sonra ahiret günü geçer. Men kâne yu'minu billahi vel yevmil âhir. Allah'a ve ahiret gününe iman. İşte zaten yani Ebu Cehiller, Ebu Leheb'ler ahiret gününü kabullenemiyorlar zaten. Adam yaptığı şerlerin yani yanına kar kalacağını zannediyor. Günahların yanına kar kalacağını istemiyor ki biri bana hesap sorsun.
İstemiyor hesap sorsun. O yüzden iman etmiyor. Ahiret gününe iman etse düzelecek zaten. İman etmediği için işte düzelmiyor. Peki ahiret gününe iman vel yevmil ahiri ve bil kaderi. Şimdi burada amentü duasında sadece kader diye geçiyor. Ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi. Tabi biz ona imanın şartlarını sayarken kader ve kazaya iman diyoruz. Şimdi kader Mevlamız Celle Celaluhu'nun ta ezelden ebede kadar olacak olan her şeyi sonsuz ilmiyle bilmesi. İşte keyfiyet diyorlar ona, kemmiyet diyorlar. Nasıl olacağı, kaç tane olacağı, sayısı, rakamı, niceliği, niteliği hepsini Allah Celle Celaluhu ta ezelden biliyordu. Kimin başına ne gelecek? Zaten bu sonsuz kudretin ifadesidir bu. Mevlamızın sonsuz kudretin ifadesidir. İşte hepsini biliyordu. Peki Allah'ın bildiklerinin yeri ve zamanı geldiğinde olmasına da ne deniyor? Kaza deniyor. Kader Allah'ın bilmesine, kaza ise Allah'ın bildiklerinin yeri ve zamanı geldiğinde olmasına da kaza deniyor. Biz buna böyle iman ettik. Arkasından da ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi, hayır ve şerrin de Allah'tan olduğuna. Burada Allah'tan olduğuna derken şöyle anlıyoruz burayı muhterem Müslümanlar. Yani yaratma açısından Allah'tandır. Mesela Allah göstermesin günahlar hepimiz gözünün önüne geliyor. Günah deyince illa insanların gözüne geliyor bazı günahlar. Ben isim vermiş olmayayım, böyle aklımızı karıştırmayayım. Ondan sonra imtihan icabı günahı yaratan kimdir? Allah'tır. Çünkü imtihan dünyasındayız. Ama o günahtan Allah razı mıdır? Değildir. Değildir ve hiç kimseyi Allah zorlamaz. İşte burada iki tane içecek var diyelim. Birisi helal, birisi haram. Allah kimseyi zorlamaz. Helali de tercih edebilirsin, haramı da tercih edebilirsin. İşte burada hayır ve şer Allah'tandır derken nasıl inandık buraya? Yani hayır ve şerri yaratan Allah'tır. Yoksa şerri tercih eden ya da günahı tercih eden kimdir? O insanın kendisidir. Mevlamız Celle Celaluhu dinlediklerimizle amel etmeyi cümlemize nasip eylesin. El Fatiha.